Yo, çeto düğün mü var lan? Çok eğlenceli. 2, 3, 4, 5, bravo. 6. Oo iyi. Yap çok. Evet evet. 1, 4.
Benim bu derdim
İyi trolledi.
ne yalancı sonbaharda.
Devam.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Merve.
Ben Alim. Bugün Tekirdağ Çerkezköy Kent Parkı'ndayız. Cesaretin varsa yap. Bütün Z kuşağının cesaretini ölçeceğiz. Bugünkü konumuz Merve Hanım erkekler, ben bayanları temsil ediyorum. Kimin cesareti varsa hakkını alır. Taş kağıt makas. Kal bakalım. Taş kağıt makas. İlk yenildiğim için bayanlar başlayacak arkadaşlar. Etrafımız bayağı kalabalık. Oynamak isteyen bayanlardan bir tanesini alalım. Gönüllü bir bayan. Bayanlar birbirine bakıyor. Merhaba. İsminiz? Yaren. Arkadaşlar Yaren'e bir alkış yapalım lütfen. Z kuşağının en güzellerinden. Yaren'cim. Dondurma parası çıkar buradan. Bir tane çekiyorsun. Çektiğin cezayı yapıyorsun. Hadi bakalım bol şanslar. Okuyabilirsin. Bir kaşık pul biber çıktı Yaren'e. Yaren acıyla aran nasıl? İyi. Yaren diyor acıdan ne olur diyor. Kızlar cesaretli olacak. Bence kızlar bu hafta takım olacak. Yaren kendi yesin bence.
Biraz acıdır.
Yaren'cim.
Alkış yapalım arkadaşlar.
Arkadaşlar benim cesaretinden dolayı da. Arkadaşlar sıra erkeklerde. İsmini bağışla kardeşim. Savaş hoş geldin, merhaba. Savaş geldi arkadaşlar. Savaş çek bakalım.
Para veriyor mu?
Tamam. Arkadaşlar Savaş'a acı biber çıktı. Turşu biberi 5 adet. Arkadaş bir de Diyarbakırlıymış, kendine çok güveniyormuş. Savaş'cığım al gel Merve. Ay erkek ya. Savaş. Al abi al. Savaş sakin kal. Adam Diyarbakırlı.
Vay bana vay. Çok sessizsiniz, çok sessiz. Bence alkışlayın. Adam gömüyor. Savaşım. Afiyet bal şeker olsun kardeşim. Arkadaşlar sıra bayanlarda. Şöyle cesaretli bir bayan. Oo, merhabayın, merhabayın. İsim? Sude Naz. Sude Naz, buyur bakalım, şanslı gününde misin? Hayır dedi. Sude Naz'a top sektirme çıktı. Ayağında 5 tane top sektirirse ödül parasını alır. Bir cesaret alkışı verebilirim. İki de buradan geldi. Bir iki daha gelir bence. Bir alkış daha verelim Sude'ye. Buyurun, buyurun, buyurun. 2'den toplam 6 yaptı. Tamam abi, tabii tabii. Buyurun. Abimiz Sudeciğim, teşekkür ederim medeni cesaretinden dolayı. Erkek alıyoruz. Arkadaş gelme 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 gelme. Geldi zaten. İsmini bağışla koçum. Zanyer. Zanyer çek bakalım. İşte en sevdiğim ceza. Kendin gönüllü geldin. Bu kadar da insan seni bekliyor. Sesli de okuyor. Hadi Sezai'den isyan. Tekirdağ senin. Bu derdim. Gerisi sende. Hadi. Hadi.
Yağmurda, ne yalancı sonbaharda, ne bomboş sokaklar.
Devam.
Benim bu derdim
İyi trolledi.
ne yalancı sonbaharda, ne bomboş sokaklarda.
Devam, devam.
Benim bu derdim,
Bu derdim bitmez, devam.
bu derdim bitmez.
İçim yanar, içim kanar da.
İçim kanar.
İsyan. Allah, Allah. Bir alkış arkadaş. Arkadaşlar sıra bayanlarda. Gel. Gel prensesim. İsmini bağışla. Asiye hoş geldin. Merhaba.
Adımı farklı söyleyip girmem yok.
Kalır kalır.
Fizik. Doğruluk mu? Cesaret mi geldi?
Cesaret.
Cesaret. Bu güzelliği yapmak istemezdim. Medeni cesaret Z kuşağı. Alkışlayalım bence. Kendi ayağına sıktın. Kusura bakma, keşke doğruluk. Ben bir eşeğim diye bağır bakalım.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Ben bir eşek.
Evet. Tamam. Bunu yaptırmıyorum. Bütün herkese Geveze ailesine abone ol de vereceğim paranı.
Geveze ailesine abone olun arkadaşlar.
Eyvallah. Geveze ailesi. Arkadaşlar kayıtlı olduğu için bir tık daha sesi bir tık daha açalım. Biraz sonra oyunlar daha hani ip atlamalar vesaireler gelecek, bir tık daha açalım. Aç abi. Tamam dayı, bir daha yap dayı, bir daha çekin gençler. Yap dayı. Herkes gider. 1 lira veriyor dayı. Dayı yövmeyi bırak. Tamam. Teşekkür ederim dayı. Eyvallah, Allah razı olsun. Arkadaşlar tekrardan alayım kayda. Geveze ailesi yazın. Buradan abone olmayı, buradan da bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Beğeni lütfen mutlaka. Bir tane erkek gel. Gel. Merhaba abi. İsmin ne? Eray. Eray şanslı mısın? Yaş kaç? Hadi bakalım Eray. Kanka bir aç. Arkadaşlar açın, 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 açın. Tek dikmede sade soda iç. 30 saniye içerisinde. Sade soda.
Hadi aslanım yapar ya. Hadi kardeşim. Tekel düşün. Tekel. Helal.
Şimdi bayan alacağım. Gel bakalım. İsmini bağışla. Berfin. Arkadaşlar Berfin kamera kaydı açılmadan önce ben oynamam, ben şöyle böyle dedi. Saçları ve gözleri çok güzel. Berfin çek bakayım kızım.
Lensle boya, lensle boya.
Kağıt helva mı yiyeceğim?
Bir dakika içinde bir bütün kağıt helvayı yersen para ödülün aşağıda yazıyor. Alırsın.
Onu yerim tam ben.
Tam yiyemezsen parayı alamazsın. Çok hızlı ama. Yersin yersin. Bir cesaret alkışı alalım mı?
Ha, titreme, titreme yok, titreme yok. Hadi bakalım.
Berfi Teker.
Berfin titriyor, elleri ayakları titriyor. Hayır olsun inşallah. Hadi Berfin. Totem yapma. Fışkırma. Sağ olun. Arkadaşlar erkeklerden bir tane alıyorum. Gel bakalım. İsmini bağışla. Erkan emaneti direkt verdi. Hayırdır Erkan? Erkan'ım şanslı mısın değil misin? Nerede kalıyorsun? Tekirdağ, Kapaklı, Kızılpınar. Vay valemine. Hadi bakalım çek şansını.
Dur dur telefonunu
1,5 litre suyu bir dikmede ve bir dakikada içeceğim. Hadi iki sefer. Yapıştır. Bir dakika süren var. Nasıl içersen iç. Ne kadar cesaretliysen seni alayım. Bir dakikam var. Asıl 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 asıl. Hadi bir hak daha verin. Bir nefes al. Hop, hadi hararet yapıştır. Allah Muhammed aşkına ne çekiyor? Bir alkış yapalım mı? Bence yapalım.
Bunu düzeltişim.
Oynamış bayanlardan tekrardan alabiliriz. Lütfen buyurun. Gel, merhaba. Çek.
Vallahi kimse gitmez.
Evet, bunu ben değiştiriyorum. Bir tane daha çek.
Ne oldu?
Ne yazıyordu?
O sürpriz olsun.
Ya abi ya.
Ben yapmayayım abi.
Hadi bunu erkeklere attım.
Oo, olmuyor öyle ha.
Arkadaşlar çok eğlenceli bir video. Bak çok da güzel. Seyirciler de eşlik edebilir. Bence güzellik de yapar. Arkadaşlar bahçe duvarından açtım şarkısını söylersen, bir dakika, bağırarak söylersen Merve'yi veyahut da beni oynatabilirsen ödülü kazanırsın.
Tamam tamam. İnandım inandım.
Bahçe duvarından açtım.
Beraber söyleriz.
Bahçe duvarından açtım. Sarmaşık.
Güllere oynadım ben. Oyna bari, ben söylüyorum. Cezanı ben yapıyorum ama. Bak birinci de eski teğet geçtik, doğru. İkinci. Hep beraber söyleyelim diyor. Hangimizin oynamasını istiyorsun? Hayatta ikimizde de oynayabiliriz, sıkıntı yok. Ben oynayayım. Karşımda oynayacak mı kız? Aa, öyle olmaz. Yeni gelin gibi ya, yeni gelin gibi ya. Ne olur. Birazcık daha lütfen. Oynayacağız dedik hadi. Tamam sen söyle. Bak bir daha çektim. Son hakkını bir daha çek. Çek. Evet. Olmaz. Toka olur. Ablana ver.
2 liraya bana ver.
2 lira. Ticaret zekası.
Arkadaşlar gerçekten medeni cesaretinden alkışlıyoruz arkadaşı.
Haydi.
İsmini bağışla. Samet. Samet. Merhaba. Merhaba koçum. Çek bakalım. Cezayı yapar bence, her türlü yapar. 5 kişiden 5 ayrı birer lira topla. Bana getir, bir dakikan var. Başla.
Al 50.
Verme gönüllü, kendi istesin.
1 lira Allah rızası için.
Dilenci değilim de, dilenci değilim de.
Dilenci değilim. Video çekiyoruz. İnsan videosu.
Son 20 saniye. 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6. Adam. Buyur kardeşim. Şimdi sıra bayanlarda. Gönüllü bayan. Gel canım, gel. Erkek bir bayan abi, bir erkek bir bayan. Oğlum bayan dediğimde mi alayım seni ya? Şimdi gülüm. Hani bu saatten sonra ikinci bir şart yok.
Ne kızım ne?
Ne çıkarsa yapıyoruz.
Kızım sen ne yapacaksın?
Buyur canım.
Ne? Sen ne yapacaksın? Tamam da sen ne yapacaksın? Abi sana şarkı söyle dese söyleyecek misin?
Uçur. Evet.
Karnım ağrıdı.
He?
Ben anlatayım. Gözleri kapalı. Gözleri kapalı. İp atlayacağım. 5 tane Merve ile ben sallayacağım. Olduğun yerde 5 sefer ipi atlayacağım.
Hazır mısın? İsmini bağışla. Sudenaz. Bak ipi değdiriyorum. Bekle. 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 Çeviriyoruz. Sudenaz zıpla. 2, 3, 4, 5. Bravo. Ya benim merak ettiğim konu ne biliyor musun? Gel ver onu bana şunu. Asistan'a verelim şunu. Merak ettiğim konu ne biliyor musun Sude? İpe takılmadan nasıl 10 sefer atladın ya? Alkış, kocaman bir alkış. Sude. Teşekkür ederim. Kanka bir tane çok gönüllü bir arkadaşım var. Gel.
Yürü abi. Yürü be. Yürü be.
Abi ben çok gönüllüyüm abi.
Hadi ayakkabını
Benim çantamı ver.
Hadi abi. Abi
Ve bu bugünün son cezası. Bunu bizzat arkadaşıma çekiyorum ve ben çekiyorum. Askerliğini yaptın mı?
Yok, ben hiçbir şey yapmadım.
Askerliğini yapanlara sor. Askerde en büyük ceza.
Sen abi ben komando çekmişim. Askerden daha güzel çekmişim.
Komando yürüyüşü. Komando dansı. 10 tane komando dansı yap. Bak, kağıdını okuma. Bak kağıdını okuma. Bak, ördek yürüyüşü. O ördek yürüyüşü. Göster. Bak, bak bana bak, bana bak. Bak, buraya koydun mu? Bak, böyle bak. Bir tanesini yere dizini vuruyorsun. Kalkıyorsun. İkinciyi vuruyorsun.
İlk deneme yapacağım. Olursa olur, olmazsa.
Let's go, let's go.
Nasıl? Abi benim geri.
Ha, ben sen kendin dedin ben çekeceğim.
Başka bir şey ben çekeyim.
Şınav yat.
Sinan.
Yat.
Kaç tane?
Topluluk benle. 1, 2, 3. O götü bir indir. O götü bir indir. 3, 4, 4, lan 4, 5, 6.
4.
Oo iyi. Oo. Yaptın. Evet evet. 1, 4, 4, 0. Yat. 1, 2, 3, dur. Dur. Dur kanka dur. Kaç oldu? 0, 1. Kalk ayağa.
Abi gireyim mi?
Kocaman bir alkış.
Çekiyor musunuz? Çok istedi, kendi kaşındı. Yapacak bir şey yok. Ben söyledim. Bizim Türklerin bir tabiri var. Domalma değil la, hemen korkma. Çökme muhabbeti.
O güzel.
Ben söylemedim. Çök.
Abi tekvando da yapıyoruz.
Çök. Kalk. Kalk. Çök.
Şöyle.
Kalk. Çök. Söyle ağzına sağlık. Kalk. Arkanı dön.
Yok artık.
Abi
Twerk.
Kalk. Kalk. Çök. Çök. Kalk. Adam ismini bağışla. Berat eyvallah.
Abi aynısını ben yapayım abi.
Eyvallah.
Yapayım abi aynısını. Abi abi Abi.
Tamam, bunu sen al. Bunu sen al.
Abi.